ÇİĞ yumurtanın faydaları. Çiğ yumurtayı çoğu kişi ses tellerine iyi gelmesiyle bilir. Çiğ yumurta bu faydasına ek olarak haftada bir tüketildiğinde cildi yenileyip gençleştirir. Herkesin severek tükettiği kahvaltıların vazgeçilmezi yumurta vücuda oldukça faydalı bir besindir. Protein kaynağı olan yumurta çiğ olarak tüketildiğinde yaşlanma belirtilerini geciktirir, cildi yenileyip genç bir görünüm sağlar. Ayrıca kemik erimesi, kalp hastalıkları, kansızlık gibi sorunları da tedavi eder. İşte çiğ yumurtanın faydaları. Cildi yeniler ve gençleştirir. Çiğ yumurta içmek cildin yenilenmesine ve gençleşmesine yardımcı olur. Cildin deformasyona uğramasının önüne geçerek kırışıklıkları ve yaşlanmayı geciktirir. Asya ülkelerindeki hanımların birçoğu eski çağlardan beri çiğ yumurtayı güzelleşmek için kullanmışlardır. Kalp hastalıklarının düşmanı. Düzenli olarak yumurta tüketimi kalp hastalıklarının önlenmesinde etkilidir. Yumurta içerdiği vitaminler ve mineraller sayesinde kalp hastalıklarına iyi gelir. Kemik erimesi. Özellikle hanımların menopoz dönemlerinde yaşadıkları kemik erimesi hastalığı için çok faydalıdır. Kemik erimesini önlemeye yardımcı olmaktadır. Ödem oluşumunu engeller. Çiğ yumurta içmek vücuttaki toksinlerin kolayca atılmasını sağlar. Bu sayede vücutta ödem oluşumunu da engeller. Kansızlık. Yüksek oranda demir içeren çiğ yumurta kansızlık için oldukça faydalı bir gıdadır. Kansızlık sıkıntısı olanlar düzenli olarak tükettiklerinde bu problemleri azalır. Göz hastalıkları. Gözlerinden sıkıntı yaşayan kişiler sıklıkla yumurta tüketmelidirler. Aynı zamanda göz hastalıkları için de önleyici bir rol oynamaktadır. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.